Herkese selamlar. P H P eğitim setimizin yüz on birinci dersiyle birlikteyiz. Geçen ders ne demiştik? Şu şekilde class yapısı olmaz. Bunlar çok karışık, iç içe geçmiş. Neyin nerede olduğu belli değil. Zaten iç içe geçtiği için benim buradaki otomatik class yükleyicimin de artık gelişmesi gerektiğini, gelişmiş bir yapıda olmadığını, çünkü gördüğünüz gibi her class'ı çekemiyor. Örneğin namespace'e sahip, şuradaki namespace'e sahip class'lara dokunamadı. Burada başarısız oldu. Ben geliyorum ve şurada, şurada fruit adlı, şöyle göstereyim. Fruit adlı class'ımı çekmek istiyorum burada diyelim. Gördüğünüz gibi hata vermedi. Demek ki otomatik çekebildi. Bunda bir sıkıntı yaşamadı. Ama namespace'e sahip olanlar da sıkıntı yaşıyor çünkü çekemiyor. Nasıl olduğunu anlayamıyor. O halde bizim şöyle yapımız olamaz. Bu yapımızı geliştirmemiz lazım. Ne yapacağız? Class'ın içerisine geleceğiz ve burada klasörler oluşturacağız. Aynı işlemleri yapan class'ları aynı yerde toplayacağız. Mesela bakın şurada hayvanlarla ilgili kısımlar var. Hayvan diyorum. Şurada animals dot class dot P H P'yi. Bakın şurada kedi vardı geçen derslerde yaptığımız. Başka şurada köpek vardı bakın. Bu şekilde klasör klasör oluşturacağız. Şuradaki meyveleri de şuradaki klasöre atıyorum. Bakın otomobille ilgili class'larımı da otomobil klasöründe topladım. Ve buradakilerle işim yok. Bunlar, bunları kullanmayacağım. O yüzden şöyle yapalım. Bunlar için de hepsini toplayacağımız bir klasör oluşturalım. Eski adında bir klasör. Bunları da eski olarak kabul edelim ve içerisine atalım. Yönlendirme için hangi class'ı atacağımı bilmiyorum. Bu yüzden bu burada kalsın. Önemli değil. Ya önemli olan mantığını anlamanız. Bakın class burada hangi class'lar, ortak class'lar ortak bir dizinde olursa daha mantıklı olur. Çünkü örneğin bu üçü ya birbiriyle miras alınmış ya trait edilmiş ya da bu, bu class'ların birbirleriyle bağlantısı var, ilişkisi var ya da aynı görevi yapıyor. Örneğin üyelerle ilgili işlemleri yapıyor. Üye kayıt, üye sil vesaire. Hepsinin aynı klasörde toplamanız, hepsini aynı klasörde toplamanız daha mantıklıdır bu şekilde. O halde all class'la ben buradaki yine fruit'a ulaşabilecek miyim? Gördüğünüz gibi bulunamadı. Demek ki benim şuradaki all class'ı iyice mantıklı bir şekilde tekrardan geliştirmem lazım. Bu yapı demek ki burada ben istediğim kadar klasör açabilmeliyim. Örneğin otomobilin içerisinde klasör açayım. Belki onun içerisinde de bazı P H P class'ları yapacağım. E, onu da çekmesini istiyorum. Yani otomatik olarak burada klasörleri, klasörün içerisindeki dosyaları, onun içerisinde klasör açarsam onun kla-, içindeki klasörün içerisindeki dosyaları hepsini çekmek istiyorum ben. Bunu bana yaptırmasın. Otomatik kendisi yüklesin. O halde burada eksik bir şeyler var. Geliyorum şurada meyveye. Fruit'ta görüyorsunuz. Ne dedik? Hepsine bir namespace vermeliyiz dedik. Çünkü namespace olmazsa olmaz.
Bu bir standarta oturun, oturtun. Ha, namespace olmasa da mı çalışır? Çalışır yine. Zaten görüyorsunuz kaç derstir çalıştırıyoruz. Ama bu işi bir standartta oturun. Bu işin bir standartı var ve ona uymanız sizin için çok iyi olacaktır. Geçen derste söyledim. Sitenizin domain ismi olabilir ya da sizin kendi belirlediğiniz bir prefix olabilir. Yani ön ad. Burada tüm class'larınızı atayacağınız bir ön isim olsun burada namespace'inize. Ben domain ismini veriyorum. Siz nasıl istiyorsanız tabii. Şuradaki ikinci kısma da şuradaki ben klasör ismimi veriyorum. Yani buradaki dizim mantığını çalıştıracağım. Sıfırdan P H P'deki meyve klasörünün içerisindeki dosyayı fruit'a ulaş gibisinden. Geleceğim. Şunlara da aynı şekilde namespace'leri tanımlayacağım. Gördüğünüz gibi meyve kısımlarına yine sıfırdan P H P dedim. Backslash meyve dedim. Meyve klasını, klasörün içerisinde oldukları için. Yani bir dizim mantığıyla çalıştırıyorum. Burada meyvenin içerisindeki fruit'u çek. Örneğin şurada otomobil klasörünün içerisindeki car class'ını çek. Şurada otomobildeki Nissan'ı çek. Otomobildeki Skoda adlı class'ı çek gibi. Yani bir dizin mantığı, yani organize bir işlem yapmış oluyorum. Zaten size namespace'lerin en önemli görevini söyledim. Bunları tamam class'lar karışmasın diye ama bunu kullanmamızın en önemli sebebi birlikte çalışan sınıfları gruplayarak daha iyi bir organizasyona izin verdiği için kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi güzel bir organizasyon yaptık. Şurada class'ları ayırdık. Birbirleriyle ilişkili olan class'ları aynı klasörün içerisine attık ve oradan da namespace'lerine hepsine sıfırdan P H P zaten prefix'i hepsine yazıyorum. Ve daha sonra meyve klasöründe ise meyve diyorum. Araba klasöründe, otomobil klasöründe ise otomobil diyorum. Bu şekilde bir namespace tanımlaması yapıyorum. Yani sıfırdan P H P otomobil car dediğimde ulaşacağım ben. Şunlar biraz, birazdan açarım. O halde benim burada geliş, gelip geliştirmem lazım. Şunu açayım bakın. Şuraya dikkat edin. Şunu alıyorum. Bu bize rehber olsun ne yapacağımıza dair. O halde hepsini de sıfırdan P H P yazacaksam ve gelip meyve deyip mesela fruit diyeceğim. Şöyle. Şu şekilde ulaşacağım değil mi? New anahtar sözcüğüyle şöyle bu namespace'ime gelip burada new diyerek ulaşacağım. O halde ben buraya göre otomatikmen her class, her klasörü kendi kendine otomatikmen içine girip bana çeksin. Yani şuradaki classes klasörünün içerisindeki ne kadar dosya varsa isterse bunların içerisinde olsun, isterse yanında olsun hiç fark etmez. İsterse bunun içerisinde bir dizin daha olsun, o dizinin içerisinde olsun hiç fark etmez. Classes'ın içerisinde gördüğün tüm class'ları bana çek diyeceğim. O halde başlıyorum. Ben buraya class name diyeyim. Kafamız karışmasın. Burası sınıflarımızın ismini çekiyor. Hemen gelip başlıyorum.
Şimdi dinleyin, bakın. Prefix'imi yaptım. Şurası her yerde ortak değil mi? Şuraya kadar bakın. Şuradaki backslash'a kadar her yerde ortak. Ama backslash'ın anlamı neydi P H P'de? Şuradaki tırnak işaretini normalde devam şöyle yapıyorduk ya, echo ile bir şeyler yazıp önüne tırnak getirdiğimizde bunun normal tırnak olduğunu anlatmak için yapıyorduk ya. Bakın buradaki tüm kodlar string'e döndü bir anda. Bunu önlemek için, bunun aslında normal backslash olduğunu belirtmek için iki tane yan yana yazıyorum. Böylelikle aslında tek slash demiş oluyorum. Tek bir tane backslash. Bir tane backslash anlamında vermek için P H P'de iki tane backslash'ı yan yana yazmak zorundayız. Aksi halde şuradaki tırnağı devamı olarak bakın şuranın hepsini string'e dönüştürür. Geçen derslerde bunu size anlattığımı hatırlamıyorum ama şöyle göstereyim, bakın echo deyip hatırlıyor musunuz? Echo ile şöyle bir işlem yapıyorduk. E ben şuradaki tek tırnağın tek tırnak olduğunu nasıl anlatıyordum? Şuraya bir backslash bırakarak. Böylelikle denemenin anlamına gelen bir ifade oluyordu. Bakın tek, tek tırnağı kullanabilmek için backslash kullanıyordum. E burada da aynı mantık. Ben burada backslash kullanırsam burada sanki tırnak kullanmışım gibi devam edecek. Devamını da string olarak algılayacak. Şöyle bakın. Hepsi sarıya boyandı, gördünüz mü? Bu turuncu rengi. Buradaki string'in devam ettiği anlamda. Ama ben çift backslash kullanırsam bu şu demek. Ben normal bir tek bir backslash kullan, kullanıyorum demek. Bunun anlamı tek bir backslash kullan, kullandığım anlam. Yani o zaman ben şurada sıfırdan P H P backslash'ı artık aldım. Çünkü benim bunu almama, almaya ihtiyacım var. Ama bunu almak yetmez. Ben bir de ne almalıyım? Şuradaki directory'yi almalıyım. Classes'a kadar olan hepsini almalıyım. Bunu da şurada alayım. Burası ne işe yarıyordu? Burası şöyle gösterelim o zaman. Echo ile bir yazdıralım. Bakın classes'a kadar olan kısmı almamı sağlıyor. Şu halde artık classes'a kadar geldim. Niçin classes'a kadar geldim? Çünkü diyeceğim ki classes'ın içerisindeki tüm klasör veya dosyaları fark etmez hepsini tara, varsa class yükle diyeceğim. Bu yüzden şuradaki classes'a kadar inmeye ihtiyacım vardı. Zaten geçen sefer otomatik buradaki S P L auto load register'ı gösterirken şurada göstermiştim mantığını. Niçin böyle yaptığımızı. Ama yetmez. Şimdi gelip ben şuradaki prefiximin uzunluğunu alacağım. Prefiximin uzunluğu ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şurada on iki karakter uzunluğunda bir şeyler var. O halde ben bunu tespit etmeliyim ve kontrol etmeliyim. Koşul yazacağım. Diyeceğim ki hepsinde bu var mı? Bakın yukarıda prefiximin, yani hepsinde kullandığım şu ifadenin karakter uzunluğunu bulup length adında bir variable'a atadım.
Burada geliyorum, bakın buradaki karakter sayısı kadarını kontrol ediyor. Class name'de. Şuradaki uzunluk kadarını bu string N C M P ile, geçen derslerde yanlış değilsem bu fonksiyonu da gösterdim. Eğer sıfıra eşit değilse tamam, devam et. Buradan çık, return, geri dön ve devam et. Diğerlerini yükle. Peki şimdi biz buraya kadar tamam aldık. Hatta şurada bir echo ile bastıralım. Length uzunluğumu ne kadar verdi? on iki verdi. Buradaki karakter sayımı aldı. Gördüğünüz gibi on iki karakter uzunluğunda ve hepsini aldı. Yeter mi? Yetmez. Şimdi şurada gördüğünüz prefix ön adlandırmamdan sonra şöyle örneğin meyve diyeceğim. Slash diyeceğim. Fruit class'ını. Örneğin meyve diyeceğim. Burada başka bir dizin olacak. O öyle, o öyle gidecek. Ben şuradaki prefixten sonra burada ne kadar namespace varsa, isterse burada elli satır olsun. Bakın, dizin. İsterse böyle gitsin, hiç fark etmez. Bundan sonraki kısmı almak istiyorum. Bundaki, bundan sonraki kısmı nasıl alacağım? Diyorum ki on iki karakter sonrasını al. Substring. Diyorum ki class name için burada belirttiğim karakter kadar sonrasına. Şu on iki karakter sıfırdan P H P backslash diye. Ondan sonrasını alacak. Ondan sonra artık ne kadar varsa. Hepsini alıp relative class dediğim, relative underscore class dediğim bir variable'ın içerisine atayacağım. Ve artık buradan göstereceğim. Anlatırız. Tekrar path'imi oluşturayım ilk önce. Şimdi path'imi oluşturmak için ilk önce şöyle class'ın içerisine kadar girdim. Şu an class'ın içerisindeyim. Ama yetmez. Niye yetmez? Çünkü şuradaki namespace'lerim gördüğünüz gibi backslash ile oluşturulmuş. Ama ben bunları nasıl yapmam lazım? Bunun bir dizin hale getirmem için hepsini alıp backslash'larını şu şekilde yapmam lazım, değil mi? Çünkü ben aslında şurada yine dizinlerin içerisine giriyorum. Mesela meyve dizinin içerisine gireceğim. O halde meyve dizin yazacak. Bu yüzden bu backslash'ları normal slash'a çevirmem lazım. Peki bunun için string bana hangi fonksiyonu veriyordu, string fonksiyonu? String replace değil mi? Değiştir, yer değiştir. O halde yer değiştireceğim. Diyeceğim ki backslash gördüğün yere bakın yine hata olacak. Tek backslash, backslash anlamına gelmiyor. Çift backslash yan yana yazacaksınız ki bunun anlamı tek bir backslash, tek bir ters slash anlamına gelsin. Diyorum ki backslash'ı değiştir. Ne ile? Normal slash'la. Şurada yolu da vereceğim. Class'ın şundan sonraki isminin hepsini burada relative class'ın içerisinde vereceğim. Ve daha sonra yine yolum oldu mu? Olmadı. Çünkü hala ben dosyanın mesela bakın fruit dot class dot P H P ya. Ben o halde dot class dot P H P kısmını da yazmalıyım. Bakın şöyle. Bu şekilde gerçek yolu vermiş olacağım. Şurada string to lower'ı da kullanabiliriz aslında. Şöyle.
Hepsini küçük harfle yapsın. Çünkü ben dosyalarımı küçük harflerle yapıyorum. Gördüğünüz gibi burada da hepsini küçük harf, class'ın tüm harflerini küçük harfe çevirip o şekilde class name'i alıp kullanacağım. Şuna ihtiyaç kalmadı artık. Ve şu an eğer böyle bir dosya yolu varsa onu require once ile çekip kullanacağım. Bu şekilde gelişmiş bir yükleme olayı yapabiliriz. Gerçekten bulup bulmadığımızı anlamak için artık ben buradaki namespace'i verebilirim. Çekmişse gerçekten şurada başarılı bir şekilde ben kullanacağım. Şöyle de yapabilirim, şöyle de yapabilirim. Bakalım gerçekten bulundu mu, kullandı mı? Evet. Şimdi bunu çalıştırıp çalışmadığını görmek için fruit'un içerisinde bir construct, şöyle bunu açalım yorumu. Gerçekten fruit'u çekmişse buradaki construct direkt otomatik çalışacak. Diyor ki sen burada iki tane parametre giriyorsun ama orada kullanmıyorsun diyor. Beni uyarıyor. Tamam, şunu siliyorum. Gördüğünüz gibi ulaştı. Başarılı bir şekilde çekti. Peki ben meyveyi değil de şuradaki hayvandaki şuradaki animals'ı çekmek istiyorum diyelim. Bu interface'miş. Neyse bunu, bunu çekmeyelim. İlk önce class'ları bir görün. Otomobilin içerisinde şunu çekelim. Herhangi bir aracı alalım. Zaten şuradaki car adlı class'ı miras almışız. Buradaki info'yu göstermeye çalışalım. Eğer gerçekten onu otomatik yüklemişse ben buradan ulaştım ona ve info adlı metoduna da ulaşmış olacağım. Gördüğünüz gibi ulaştım. Buradaki Japon malı vesaire ne girdiysek onu verecek. Peki burada evet, gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde çalıştı. Yani burada anlamanızı istediğim şey şu. Bakın burada klasörleriniz olabilir. Klasörün içerisinde dosyalarınız olabilir. Klasörünüzün içerisinde bir klasör daha olabilir ve o klasörün içerisinden ulaşmanız gerekebilir. Vesaire. Bunları otomatik nasıl yükleyecek? Gördüğünüz gibi benim buradaki klasörlerime ulaştı. Klasörlerimin içerisindeki şuradaki class'lara ben ulaşabiliyorum. Bakın burada örneğin şuradaki çileğe ulaşmış olalım. Bakın sıfırdan meyve, strawberry, sadece şurada meyve diyeceğim. Sanki şuradaki klasörlere ulaşıyormuş gibi bakın namespace'lerini çünkü daha önceden vermiştim. Şöyle göstereyim. Strawberry'de bakın şuradaki namespace'i klasörmüş gibi kullanıyorum. Ve şuraya gelip strawberry diyeceğim. Burada strawberry'de nasıl bir çalışma vardı? Burada ekrana bir mesaj verelim. Bununla uğraşmayalım. Bakalım mesaj'a ulaşabilecek miyim?
Şurada fruit'u bu otomatikmen miras aldığı için şuradaki mesajı da yazdırdı. Şunu yazmaması için şöyle yapalım. Çünkü fruit'u miras aldığı için onun içerisinde construct'ı da yazdırdı. Ben onu istemiyorum. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde çekti. Ne yaptım? Tek yaptığım oradaki namespace'leri burada vermek. Sonra class'ımın ismini vermek. Standart olaya giriştim. Ve artık dedim ki benim şuradaki all class'ım ile ne kadar burada class'ın içerisinde dizim varsa git oradaki dizinden çek getir. Otomatik bana yükle diyeceğim. Otomatik yükleme için bakın mesela şurada old class'ı vardı. Geçen derslerden hatırlıyorsunuz. Mesela şu şöyle grid diye bir class'ımız var. Biz ne yapacağız? Bunlarda nasıl verdiysek burada da sadece şuradaki klasörün ismini veriyorum. Böylelikle klasörün namespace'in ismi aynı zamanda klasörün de ismi olmuş oluyor. Ve gelip şuradaki grid'e ulaşabilirim artık. Grid'den ekrana ne basabiliriz? Gerçekten çalışıp çalışmaz. Zaten şurada welcome diye bir şey var. Onu ekrana basacak. Şunu siliyorum. Gördüğünüz gibi kendi içerisindeki metodu çalıştırdı. Şurada welcome vardı. Welcome'ı şurada gösterdi. Construct ile. Yani buradaki mantığı anlamanızı istiyorum. Ne yaptık biz? Burada klasör sistemine geçtik ve dedim ki class'ın içerisinde benim tüm aynı işlemleri yapan class'larım aynı klasörde olsun. Tamam. Hepsini yaptım. E bunu yaparsam o zaman all class'ı gelip güncellemem lazım. Demem lazım ki ben artık namespace'lerle çalışıyorum. Namespace'lerle çalıştığım için biraz daha gelişmiş bir sisteme ihtiyacım var. Burada prefixle ön ad, ön ad olarak şurada gördüğünüz sıfırdan P H P backslash'ı almam gerekiyordu. Burada aldım. Sonra geldim classes'a kadar olan kısmı aldım. Bakın classes'a kadar olan kısmı aldım. Sonra geliyorum diyorum ki bana bu prefix ön isimlendirmem sıfırdan P H P backslash'ın uzunluğunu bul. on iki olarak bana buluyor. Daha sonra geliyorum diyorum ki burada şunu yapıyoruz. Çağırdığımız sınıfta şu prefix varsa yükle, yoksa yük, diğer class'ları, diğer sınıfları yüklemeye devam et. Yani bunu geç. Madem bu yok, devam et diyorum. Class name, yani burada gördüğünüz gibi class isimlerimi büyük harflerle yazdım. Ben ise dosyalarımı küçük harflerle yazıyorum. Bu yüzden şuradaki class'ın ismini çekiyoruz ya burada. Şu class name dediğimiz şuradan class'ın ismini çekiyoruz. Ben class'ın tüm isimlerini küçük harfe dönüştürüyorum. Ki çünkü dosyalarım küçük harf. Şurada kullanacağım çünkü. Ve şöyle yapıyorum. Diyorum ki prefix haricinde Prefix haricinde şöyle bakın. Prefix haricinde şuradaki old, grid vesaire. Oraları bulmak için ise şöyle relative class denilen bir variable oluşturdum ve substring ile diyorum ki class name'de prefix hariç bölümü bana getir. Burada class'lara kadar girdim. Class'larda biliyorsunuz şöyle tekrar göstereyim size. Bakın hepsi backslash. Fakat bana bundan sonra şu şekilde normal slash gerekiyor. O halde diyorum ki backslash'ları normal slash'a dönüştür. Şurada relative class'ta ve bunları sanki bir klasör dizin yoluymuş gibi namespace'leri şöyle göstereyim. Bakın şu namespace'leri sanki normal slash'mış gibi klasör dizinine çeviriyorum. Ve böylelikle sanki namespace değil de dizin belirtiyormuşum gibi oluyor. Ve böylelikle dizin belirtiyor, belirte belirte mesela şöyle bakın sanki dizin belirliyorum. Sıfırdan P H P dizinine git, old klasörüne gir, oradaki grid class'ını çek demiş oluyorum. Şurada bakın sanki bir dizin işlemi yapmışım gibi backslash'ları normal slash'lara çeviriyorum ve diyorum ki nokta class nokta P H P uzantısına sahip dosyaları çek ve path'in içerisine at. Buradan kontrol ediyorum. Böyle bir yol var mı? Böyle bir dosya var mı? Varsa require it. Yani yükle. Bu yüzden şu şekilde namespace'leri sanki dizin yolu belirtip çekiyormuşuz gibi otomatikman buradaki istediğim tüm class'ları klasörlerin içerisinde de dahil olmak üzere çekiyorum. Halbuki ben burada dikkat ederseniz şurada hiçbir yere hayvan dizinini çekmedim bakın. Şurada meyve adlı dizini çekmedim. Old adlı dizini çekmedim. Bunu otomatik benim için P H P yapıyor. Diyor ki class'ın içerisinde ne kadar varsa ben hepsini çekip kullanırım diyor. Benim için fark etmez diyor. Bu otomatik yükleme işi gerçekten ne kadar başarılı, ne kadar değil onu göstermek istiyorum. Asıl gücünü göstermek istiyorum. Bakın şurada meyve adlı bir klasör var. Şimdi ben gelip bunları tek tek bunlara otomatik yüklettiremem. Şuradaki old class'ımı otomatik yüklettireceğim. Diyelim meyvenin içerisinde bir klasörümüz daha var. Bir dizin. Deneme diyelim. Denemenin içerisinde bir tane şuradaki class'lara benzer bir class var diyelim. Şöyle ismini değiştiriyorum. Şurada bakın kiwi dot class dot P H P yaptım. Şuradan da gözlemleyelim. Yenileyelim şurayı. Bakın deneme diye bir klasörümüzü açtım içerisinde. İçerisinde kiwi dot class dot P H P var. E şimdi ben buna nasıl ulaşacağım burada? Ben şurada kiwi'ye ulaşmak istiyorum. Şu şekilde bir construct oluşturdum. Construct metodu. Ve şimdi bakın ben kiwi'yi kullanmak istiyorum. Diyorum ki artık kiwi'yi otomatik bana yüklet. E şu an meyvenin içerisinde deneme diye bir klasör var. Meyvenin içerisinde deneme diye bir klasör var.
Deneme yazıyorum. Sonra kivi diyorum. Net diyorum. Sıfırdan P H P'yi ben kendim hepsine prefix olarak, ön isim olarak hepsine ben verdim. Meyve klasörün içerisindeki deneme klasörün içerisindeki kivi class'ını getir. Yani buradaki namespace'i sanki bir dizinmiş gibi, klasör diziniymiş gibi kullanacağım. Bunun için all class'ı yazdım ben. Geliyorum kivi class P H P'de de namespace'ini veriyorum. Çünkü ikisi aynı anda uyumlu olmalı. Bakın şurada yazdığım namespace ile şuradaki aynı olmalı. E şu an bu namespace'i bana klasörmüş gibi düzenleyecek all class ve bana verecek. Ve ben böylelikle artık Kiwi'ye ulaşmış olacağım. Sadece yapacağım sıfırdan P H P'nin içerisindeki meyve klasörünün içerisindeki deneme klasörüne gir demiş gibi bir namespace isimlendirmesi yapacağım. Bu namespace'i şurada çağıracağım. Artık Kiwi'ye ulaşabilirim. Otomatik olarak hem Kiwi dosyasını yüklemiş olacak bana. Şurada istediğim kadar klasör ve dizin oluşturur, oluşturabilirim. O dizinin içerisine gidip istediğim class'ı çağırabilirim. Sadece yapacağım o dizinin ismini şu şekilde backslash'lar kullanarak vermek. Aynı şekilde gelip orada namespace'ine de aynı ifadeyi yazmak ve olay bitti. Gördünüz mü? Otomatikman yükledi ve bana mesajı verdi. Ne kadar güçlü bir yapı olduğunu görün diye veriyorum. Yani bunu kullanmak zorundasınız. Çünkü bu gelişmiş yapıyı kullanmazsanız burada bir klasör açtığınızda onu görmeyecek. Bir klasörün içerisinde klasör açıp onun içine dosya attığınızda bu sefer onu görmeyecek. Biz bunlarla uğraşamayız. Biz ne diyeceğiz? Class'a kadar gel. Class'ın içerisinde ne yaparsam yap otomatik yükle demiş olacağım. Sadece namespace'ini ver. Burada da çağırırken namespace'ini kullan. Sanki bir klasör dizinini gösteriyormuş gibi. Olay bu şekilde. Hatta ben buradan size bunu ispatlamak adına path'ini de gösterebilirim. Bak hangi hangi class'ta çalışıyorsam onun path'ini alabilmiş miyim? Bakalım. Gördüğünüz gibi D'de server'ın içerisinde, W W W'nin içerisinde, P H P'nin içerisinde, class'ın içerisinde meyve var. Meyvenin içerisinde deneme var. Denemenin içerisinde kiwi nokta class nokta P H P'yi çekmiş. Gördünüz mü? Doğru bir şekilde ben path'imi, yolumu alıyorum ve o yolu yükletiyorum. Ha burada mesela çalışıp çalışmadığından emin olan meyvenin içerisinde fruit'u çekelim. Gördüğünüz gibi class'ın içerisindeki, meyvenin içerisindeki fruit nokta class nokta P H P çekiyor. Sadece yapacağım şuradaki yapıyla örneğin fruit'un içerisine geliyorum. Fruit'un içerisindeki namespace'in aynı olduğuna dikkat etmek. Ve böylelikle all class benim için otomatik olarak hepsini yükletecek. Neyse bu ders uzun oldu. İnşallah anlamışsınızdır. Bu ders önemliydi. Bunu anlamanız da önemli. Önümüzdeki derslerde devam edeceğiz.